Bizim için esas olan milletin hayır duasıdır. Benliğimizi, nefsimizi, enaniyetimizi gerekirse ayaklar altına alacak, milletin huzurunda el pençe divan duracak, milletimizden aldığımız güçle diklenmeden dik duracağız. 12 Haziran seçimlerinin üzerinden neredeyse bir yıl geçti. 10 ay. 2 ay sonra bir yıl oluyor. Zaman su gibi akıp gidiyor. Bizim kavgayla, tartışmayla, çekişmeyle geçirecek tek bir saniyemiz bile yok. Bizim sanal tartışmalara, siyasi çekişmelere, kayıkçı kavgalarına ayıracak tek bir anımız bile yok. Biz 12 Haziran'dan itibaren başlayan ustalık dönemimizin gereği neyse onu yapacak, milletten aldığımız emaneti yüceltmeye, yani Türkiye'yi büyütmeye devam edeceğiz. Onlar laf üretecekler. Onlar dedikodu üretecekler. Onlar iftira üretecekler. Biz onlara aldanmayacağız. Biz onlarla oyalanmayacağız. Biz iş üreteceğiz, hizmet üreteceğiz, netice üreteceğiz, sonuç üreteceğiz. Değerli kardeşlerim, bakın hafta başında 2011 yılına ait büyüme oranları açıklandı. Türkiye ekonomisi 2011 yılında 8,5 oranıyla Çin'den sonra dünyada en hızlı büyüyen ekonomi oldu. Küresel finans krizine rağmen rekor seviyede bir büyüme kaydettik. Küresel finans krizine rağmen işsizliği rekor seviyede düşürdük ve 9,8 oranına kadar çektik. İhracatta aynı şekilde rekordan rekora koşuyoruz. Üretimde, yatırımda rekordan rekora koşuyoruz. İşte en son önceki gün yeni teşvik sistemini açıkladık. En gelişmiş illerimizden Değerli kardeşlerim, en az gelişmiş illerimize kadar Türkiye genelindeki her yatırımı çok güçlü şekilde kademe kademe destekliyoruz. Sigorta priminden vergiye, yer tahsisinden faiz desteğine kadar her konuda yatırımcıya kolaylık getiriyor. Yatırımcının önünü, yatırımcının yükünü hem açarak hem değerli kardeşlerim bizler azaltarak devlet olarak üstleniyoruz. Bakın şu anda Avrupa'da hükümetler her alanda kesintiye gidiyorlar. Bakıyorsunuz emekli maaşlarını azaltıyorlar. 14 maaş veriyordu, 12 maaşa indiriyor. İkramiyeleri bakıyorsunuz kesiyorlar. Maaşlardaki kesintiler aldı başını gidiyor. Sosyal harcamalarda kesintiye gidiyorlar. Yatırımlarda zaten adeta bitirmiş vaziyetteler.